Ben vedaları sevmem albayım. Hiç gitmesin insanlar. Hele gelmemek üzere giderlerse çok üzülürüm albayım. Dayanamam. Gelmemek üzere gidenler çok sevdiklerim olur genelde. Bir de bir hikaye bırakır ki geride. Noksanlığın daniskası içinde. Ölse öldü dersin. Ama ölmez onlar. Ölmesinler de. Ölürlerse bir kere daha üzülürüm. Çünkü koklayamazlar bir daha çiçek. Yazık olur. Gönlüm geniş ama odalara yerleşecek insanlar yok ki albayım. Ben bir şey yapmadım. Şimdi diyeceksin, yapmadın tabii lan, gül cemaline mi gelsinler? <laughs> Sanki cemalim çok gül de. Ne yapmalıydım albayım? Sevgi yetmiyormuş her şeye. Hikmet'le çok konuştuk. Bilgeydi, sevgiydi, çok anlattı bana da. Tek sen misin sanki albayım iki kelam edilecek? Çok ileri gittim albayım. Affet beni. Hikmet'e benziyorum gittikçe, ruhu şad olsun. Sevgiyi her anlatışında Hikmet, sevgilerimi düşündüm albayım. Düşün düşün bir bok olduğu yok, bırak gitsin. Sağ ol. Teşekkürler. Sevgiler peyda olacak enkazlardan kurtulmak için mi var? Yoksa enkazın müsebbibi mi onlar? Tavuk mu yumurtadan çıktı, yumurta mı tavuktan albayım? Konumuza dönecek olursak albayım, konunun ne kadar sıradan olduğunu görürüz. Bir Umut Sarıkaya var albayım. Hepimiz aynı insanız ve o kadar çoğuz ki diyor. Konu sıradan olduğu için bu kadar konuşuyoruz. Hepimiz aynı insanız ve aynı şeyi yaşıyoruz. Belki de sıradan olmasına rağmen bu kadar acıtmasına içerliyoruz. Bir de olağanüstü bir olay olsa sıçtın diyor beynimiz. Beynimizin işi gücü yok. Bize laf yetiştiriyor albayım. Hayallerden uyandırıyor. Gerçekler var. Başkalarının uygulamaya çalıştığı tatsız ölçütler. Gerçekler.
Gerçekte her karşı karşıya gelişimde onu ilk defa görmüş gibi yapıyorum albayım. Tanımazlıktan geliyorum. Tanımamazlıktan gelirsem tanırım çünkü. Bugün yakama yapıştı. Geri zekalı dedi. Anla artık. Bir gün bulutlara sen de bakmaz olacaksın. Umrunda olmayacak hiçbir renk. Yürü git pis mahluk dedim. Aslında daha fazla da söyledim albayım ama şimdi dilim varmıyor. Bulutlara hep bakacağım ben. Emrah Serbest küser yoksa. Renklerden de renk beğeneceğim her gün. Yutmak istiyorsun ama lokman olmayacağım. Ağlarım. Zırlarım yeri gelirse. Ama ben Hikmet değilim. Gökçeyim ben. Kazanmak da var, kaybetmek de. Olsun. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Baki kalan. Yok. Kaybetmedik bir şey albayım. Kazanmadık da. Hayatımdan süresiz izin isteyen çok sevgili arkadaşıma. Yaşanamayacak olanların yaşananlardan hep daha fazla olacak olmasının ağırlığıyla. Belki bir gün adliyede karşılaşırız. Belki de bir parkta, çocuk severken. Başkalarının çocukları ya da kendi çocuklarımız olabilir. Çocuk demişken evlendiğimi görmeyeceksin, kötü oldu bak. Çok eğlenecektim o gün be. Görmeliydin. Kesin kızardın yine, hukukçuya bak hey Allah'ım diye. Öyle çıkmışım oğlum annemden. Seni bilmiyoruz sanki, güldürme şimdi. Ha unutmadan saçı sakalı uzatma sakın, olmuyor öyle. Velhasıl ne yapalım? Kimliklerimizden sıyrılıp arkadaş kalamadık biz. İnsan çok aciz. Miş ya hani. Yeterince isteseydik kendi devrimimizi yapamaz mıydık sanki? Sevmiyorum gerçeği. Küçük hanım yine hayaller peşinde. Küçük bir hanım olamayan küçük hanım. Neyse, hoşça kalın albayım. Sakızım düştü. Onu alayım.